Geçen ay Pergamon Museum 15 seneliğine kapanmadan önce gidip görelim dedik ve yola çıktık. Biletlerimizi önceden aldık çünkü sabahtan gidip aldığınızda alamıyordunuz daha doğrusu çünkü yer yoktu.
O kadar yeniyim ki.
Bütün biletler satılmıştı 15 yıllığına.
Değil mi?
15 yıllığına kapanacağı için böyle arada kendi kendime konuşmuşum ve şunu fark ettim. Benimle müze gezmek bence biraz rahatsız edici. Çünkü sürekli kendi kendime yorum yapıyorum ya da konuşuyorum. Bu yüzden benimle müze gezmeyin bence.
Merhaba de.
Merhaba.
Rın rın.
Böyle şeyler yapmışım saçma sapan. Yani işte Pergamon Museum nedir, içinde neler var diye bahsetmeyeceğim.
Neyi?
Zaten hani Google amcaya sorduğunuzda bunu bulabiliyorsunuz. Sadece nasıl bir gözlemimi anlatmak istiyorum. Açıkçası hani ben Kültür Park'taki Arkeoloji Müzesi'ni ve Efes'i daha çok beğenmiştim. Böyle hani anlatıldığı kadar wow bir müze olarak görmedim. Niye böyle oldu bilmiyorum. Belki hani enstalasyonlar çok eski, o yüzden olabilir.
Ballanmış muz.
Belki de müze biraz kirli ve bakımsızdı. Bu yüzden olabilir. Ama hani böyle tasarım deyince böyle bir Swiss bir de Deutsch tasarım gördüğümüz için
Hadi bir tavla atalım.
aralarda böyle şakaların kusuruna bakmayın. Tasarım olarak da bence kötüydü. Yerleştirme olarak da. Yönlendirmesi çok kötüydü. Nasıl gezmemiz gerektiğini kulaklık almazsınız bilmiyorsunuz ve ben de herkesin taktığı kulaklıkları takmaktan hoşlanmıyorum açıkçası. Onun dışında çok daha temiz olabilirdi çünkü bugün de Humboldt Forum'a gittim. Yani bugün dedim işte 2 Kasım oluyor. Humboldt Forum'a gittik ve tertemiz bir müzeydi. Neyse, genel anlamda hani tabii ki de gidin görün ama ben olsam söylediğim işte kültür, yani İzmir'deyseniz Kültür Park'taki Arkeoloji Müzesi'ni ve Efes'i tercih ederim. Yani Efes'e tüm bir gününüzü ayırıyorsunuz tabii ama mesela biz Pergamon Museum'a Jackson'ı gezdirirken hemen, yani Jackson'ı iki gezdirme arası gezdik ve yetti bana.
Demişler.
Bu buluta çok benziyor bu arada, o yüzden çekmiştim. Neyse, böyle müzelerde de genel olarak ben günlük objeleri çok beğeniyorum. Bu teyzeleri de uyardılar, şişt şişt diyorlar sonra. Burada da restorasyonu canlı olarak görebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitmişti. Daha sonra kadın gelip restorasyon yapmaya devam etmişti. Bir kısım işte İran ve Türkiye halılarına dairdi. Bu bizde var gibi <laughs> geliyor bana. Annemin ya da babaannemin evinde falan gibi hatırlıyorum. Ondan sonra Yani benim gözlemlerim biraz böyleydi ve bir yerden sonra skeç yapmayı ve video çekmeyi unutmuşum. Bir dahakine daha iyi hazırlanıp gideceğim. Böyle develer vardı. Bunları da çizmek için çektim ama hala çizmedim. Böyle bir üşengeçim. Bir sonraki müzede görüşmek üzere. Hoşça kalın.